O zaman
Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ana... Şimdi hangisinin önündeyiz?
Efendim şuradan giriş yaptık biz.
Şu ana kapı kontrol altına alınıyor tamamıyla etraf böyle.
Evet efendim, Burası Evet, kırk bin metrekare burası.
öğrenci köyü oluyor.
E, şu anda şuradayız efendim biz işte. Burası Nizamiye binamız. Çok fazla e, öğrencileri böyle kafasını karıştırmayacak şekilde iki tane aks yaptık. Arnavut kaldırımı bazalttan. İki tane spor alanımız var. Burada da spor aletlerimiz var.
Şurası da tenis.
Tenis. Burası tenis. Evet. Burası basketbol, voleybol sahası. Bolca kamelya, öğrencilerin ders çalışacağı yeşilliklerin, ağaçların altında alanlar var efendim.
Harvard'daki öğrenci yurdu böyle değil.
Burası mutfakları dört kişi.
Çok güzel.
Her şeyleri hazır böyle.
Çok güzel. Ne güzel.
Ocakları var.
Ne güzel. Bravo. Çok güzel. Bravo.
Biz vermiyoruz işte. Vakfımız.
Hepimiz Tamamıyla şimdi başladı, ihalesi yapıldı. Bahçe düzeni başladı burada.
Fonksiyon yükleyecekler. İşte kampüsün içinde kafeterya, market falan gibi şeyler koymaya. Onu onu şey e, belediye başkanı yapacak.
Bura genel müdür,
Genel müdür evi diye biraz büyütmüş.
Emin Bey hatırlıyorsunuz. Nasılsın bakalım? How are you? Maşallah, hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba, sağ olun. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İsimlerinizi, isimlerinizi.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Merhaba.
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 O zaman hadi buyurun.
Biraz daha açılalım, biraz daha açılın arkadaşlar.
Burası taş değil.
Tamam, buralar ayrı.